Nasıl? Oldu mu?
Yani iyi gibi.
Ay iyi gibi ne demek Fatma? Oldu mu olmadı mı?
Bence çok güzel oldu. Yemin ediyorum Talip bayılacak sana.
Aman bayılan bayıldı, ayılan ayıldı şimdiye kadar. Öyle kıyafetle olmaz bu işler. Kıyafetle beğenen hiç beğenmesin. Hem ayrıca kıyafetle bir adamın aklı alınsaydı sen...
Benim Kandil'in aklını almadığımı mı düşünüyorsun? Biz Kandemir'le öpüşüyoruz. Yani anlayabileceğin e, bir ilişki değil bizimkisi.
Vallahi beni hiç ilgilendirmiyor Maşuka. Ben... Hay! Ben bir şey diyeceğim. Ben çok sıkıldım bu süsten püsten. Ben her zaman hangi elbisemi, kıyafetimi giyiyorsam onu giyeceğim. Daral geldi bana. Geldi, çekin Maşuka önümden.
Talip abi burası sorgu odası. Buyur.
Teşekkürler.
Ceyhun, annen Talip Bey'in hırsızlık şüphelisi olduğunu bilmiyor değil mi?
Bilmiyor tabii ki Esra. Ayrıca biliyorsun insanlar suçları ispatlanana kadar masumdurlar. Biliyorsun bunu değil mi? Hatırlıyorsun yani.
Aa, biliyorum tabii ki. Aa.
İyi, hayır yani insanları böyle suçlamaya falan çok heveslisin.
Ya ne suçlaması? Ben annenin iyiliği için söylüyorum. Yani diyorum ki bu olay netleşmeden öğrenmesin.
Aynen. Bak bizim bu olayı çözmemiz lazım, tamam mı? Şimdi annemle Talip abi arasındaki durum malum zaten. O yüzden ben böyle konuşurken falan çok geriliyorum. Sen tek başına girsene sorguya.
Tamam tamam hallederim.
Yalnız şey yok ha, sert davranmak yok. Yumuş yumuş böyle. Topuklu ayakkabı yok, tırnak yok. Anlaştık.
Tatlı tatlı diyorsun yani.
Aynen.
E tabii uzun zaman oldu yanında tatlı tatlı davranmayalı değil mi? Hep böyle hatırlıyorsun beni sen. Merak etme hadi, hadi tamam.
Lafı da koydun git.
Oh be, kezbansan kezban, şehribansan şehriban kalacağım bu hayatta. Seni seven doğal halinle sevsin, sevmeyene eyvallah.
En iyisini yaptım be anacığım. Başkası olmayacaksın, kendin olacaksın.
Ama o zaman da hepsi senin mi denecek bir vücut lazım yani. Ben mesela bazen kendi kendime bakıp şaşırıyorum böyle. <gasps> Bunların hepsi benim mi?
Ay tamam yeter Maşuka bu kadar ruj.
Yenge ilk önce ruj, sonra duş. <laughs> Anladın mı?
Ha, anlıyor Maşuka da anlamazlıktan geliyor Allah. Ay tamam yeter. Benim bak şöyle gençlikten kalma him bir bakışım var. Onu yaparım yeter. Bak bakıyorum şimdi öyle.
Gel.
Kıpırdama.
Ha, bana istemezdi be kız.
Ay Fatma ablaya ya yakında halı saha kramponuyla gezeceksin. Biraz dişiklik de olmak lazım yani zarar vermez sana.
Vermez, doğru söylüyor. Bak Fatma şöyle yap, yedir azıcık. Yed, yedir. Fatma yeme ruju, yedir. Aman Fatma, hadi ben gidiyorum, geç kaldım. Talip Beyciğim gelmiştir belki.
Hadi güle güle.
O Talip, Talip, Talip.
Bakın, biz sizin yaptığınızı düşünmüyoruz. Ama bize sizi temize çıkarmamız için bilgi vermeniz şart. Özellikle evinizden çıkan o para sizi epey bir şüpheli konumuna soktu.
Anlıyorum.
Şimdi bana o paranın nereden geldiğini söyleyebilir misiniz Talip Bey? Bakın çok basit bir soru sordum. Evinizde seksen bin T L nakit bulundu. Öyle az buz bir para değil. O para nereden geldi Talip Bey? Cevap yok. Öyle mi? Peki siz bilirsiniz. Ben size yardım etmeye çalışıyorum ama nafile.
Memur Hanım. Tamam size anlatacağım. Ama bana bir söz verin, Ceyhun Bey'e söylemek yok. Ben Ceyhun'un annesine talibim. Bu yaştan sonra belki bir yuva kurar, ev açarım diye niyetlendim. İşte o yüzden babadan kalma bir arsa sattım. Utancımdan Ceyhun'a da söyleyemedim. O para, o arsanın parası.
Ya Talip Bey, madem bu kadar naif bir şey neden söylemiyorsunuz? Sonra suçlu durumuna düşürüyorsunuz bir de kendinizi.
İşte ne bileyim, çekingenim biraz herhalde. <laughs> Bir de her şey üst üste geldi.
Anlıyorum. Şimdi o paranın arsa satışından olduğunu ispatlamamız gerek. Bana satış belgelerini verebilir misiniz?
Tabii tabii, evde hepsi.
Tamam. Yalnız bu yine tamamen sizi aklamayabilir. O yüzden geçirdiğiniz son birkaç günü detaylarıyla konuşacağız. Ben eminim bir ipucu bulacağız. Şimdilik bu kadar. Evinize gidebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Ben de size inanırım.
Buyurun, buyurun.
Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?